Evet, dün temeli atılan Asrın Projesi Kanal İstanbul kapsamında aynı zamanda İstanbul'daki mega projeleri de konuşacağız. Stüdyoda çok değerli bir konuğumuz var. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Ilıcalı. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Tüm izleyenleri saygılarımla selamlıyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, çok dikkat etmek lazım. Vaka sayıları düştü ama yine maske ve mesafe önemli tabii.
Evet, yine de tabii bu mesajımızı ver, vermiş olalım.
Tabii.
Evet, görevimizi yapmış olalım biz. Şimdi,
Benim maskem vardı, siz çıkar dediniz diye çıkardım. <laughs> Mesafemiz iyi, aşılıyız tabii.
evet, aynen öyle. Şimdi Mustafa Bey, siz dün bütün gün alandaydınız. Bizim yayınlarımıza da bağlandınız.
Evet.
Biz iki bin on bir yılından beri bunu konuşuyoruz zaten.
Evet.
Yani ama olur dendi, hayal bile edilemedi. Dünyada bunun pek çok örneği var aslına bakarsanız. Çok tartışıldı. Önce isterseniz bunu konuşalım ama şuradan başlayarak konuşalım. Hani geçmişten gelerek her şeyi çok tartıştık. Marmara'yı da çok tartıştık. Osman Gazi Köprüsü'nü de çok tartıştık.
Havalimanı.
Metrobüsü bile çok tartıştık İstanbul'da.
Evet.
Üçüncü köprüyü, hatta Gezi olaylarında Gezi Platformu diye bir grup çıkmıştı biliyorsunuz. Üçüncü havalimanı yapılmayacak, üçüncü köprü yapılmayacak, böyle talepleri vardı. Dünyadan da böyle. Yani şimdi aslına bakarsanız her yönüyle sizin de mesleki olarak çok yakından ilgilendiğiniz bir iş olduğu için de soruyorum. Her yönüyle değerlendirelim bunu. Niçin karşı çıkıyorlar bu defada, bu sefer de bu projeye?
Tamamen siyasi yani. Burada bir teknik bir değerlendirme yok. Bunu şuradan anlıyoruz. Yani niye karşısınız diye bunun bir bilimsel nedenini açıklamak lazım. Bilimsel nedenlerin çok geçerli olmadığını görüyoruz. Halbuki bu proje neden yapılmalı deyince binlerce çalışma, Ç E D raporları, çok sayıda üniversitenin değerli hocalarının vermiş olduğu katkılar, raporlar, yurt içi, yurt dışı uzmanlardan yararlanmalar, arazi çalışmaları, deney çalışmaları, laboratuvar çalışmaları, modelleme, simülasyon çalışmaları.
Sebep ortaya konulabilir.
Yani böyle daha iyi anlaşılması için tonlarca çalışma var ve çok küçük bir özet getiriyorum. Onu bile bazen çantamda getirsem belim ağrıyor yani netice itibariyle. Dolayısıyla demek ki bir yani bu proje neden yapılmalıya çok önemli gerekçeler var. Hepsi teknik. E bunu siyaset hazırlamamış. Yani AK Parti Genel Merkezi hazırlamamış. Üniversitelerle işbirliği
yedi üniversite, iki yüz akademisyen ve on üç branş, otuz üç branşla.
yani evet sadece tabii otuz üç otuz üç branş. Yani ben de inşaat mühendisiyim. Hani inşaat mühendisliğinde ilgilendiren çok dal var.
Evet.
Yani deprem mi diyorsunuz var, çevre mi diyorsunuz var. Hidroloji, hidrodinamik, ulaşım, her konu çalışılmış. Dolayısıyla bu projeye itiraz edilmede bilimsel olarak konulan tezlerin ben çok isterim mesela hani acaba bir kaçırdığımız bilimsel yönden bir noksanlık mı var? Bir görelim de biz mesela ona göre koskoca asrın projesi, Türkiye'nin içinde sadece, dünya açısından önemli. Dün oradaki temel atma töreninde çok sayıda uluslararası basın da vardı. Dünya izledi yani Türkiye'yi. Dolayısıyla yani bu bilimsel çalışmaları getirmeleri lazım. Bakanlığımızın da yaklaşımını burada anlatırsam ne kadar önemli. Diyor ki biz yani televizyon programlarını da izliyoruz ki hani oradaki görüşlerden istifade edelim. Hı hı. Özellikle de muhalif görüşlerden istifade edin. Değerlendirelim. Ben burada muhalefet yapan bilim insanlarına sesleniyorum. Elinizde kesin bir böyle çalışılmış bilimsel bir ölçüde bir çalışmamız varsa bunu muhakkak paylaşma imkanınız var. Bunu burada A Haber'in tüm izleyicilerinin de şahit olmasıyla bunu söylüyorum. Ya ben kendi adıma da ya ben acaba bu savunduğum şeylerde bir hatam var mı diyorum. Mesela rakamsal konuşurken devletin rakamlarını alıyorum. Ulaştırma Bakanlığı'nın, hı hı. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün veya başka bir bilimsel konuda değerlendirme yaparsam o raporlardan istifade ediyorum. Yani raporlara, çalışmalara değil, siyaseten burada karşıyız. Bu projeye şöyle bakmak lazım. Siyaseti bir tarafa bırakmak lazım. Ülkenin seksen dört milyon burada yaşayan vatandaşımız var. seksen bir ilimiz var. Vatandaşlarımıza getireceği fayda yönünden bakmak lazım. Bunun getirisine bakmak lazım. Olumsuzluklarını bir değerlendirmek lazım. Bu çerçevede baktığımız zaman bu Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin on birde ifade ettiği gibi yani bu bir çok önemli bir asrın projesi, çılgın proje ne derseniz deyin.
Bir de şu açıdan da
Çünkü bu proje bir de yani bir, bir ulaştırma projesi değil. Bu proje uluslararası bir proje, itibarımız açısından bir üretim projesi, bir Türkiye'nin bir lojistik merkez olması yönünde uluslararası düzeyde bir proje. Doğu Batı'yı düşünürsek coğrafi konumumuz açısından hükümetin bu zamana kadar on sekiz yılda yapmış olduğu projelerin ulaşım altyapısını değerlendirecek, taçlandıracak bir proje. O açıdan çok açık ve net olarak bunu ifade ediyorum. Kesinlikle de siyaseten bunu söylemiyorum. Siyaseten de söylesem bunu söylerim. Çünkü iki dönem mecliste bulunmuş bir kişiyim. Ama bir teknik olarak yani üniversite kimliğime, hocalığıma, branşıma, inşaat mühendisliğine ulaştırmaya baktığım zaman bu projede e, ülkenin önemli çıkarları var. Ülkeye önemli bir ekonomiye katkısı var. Üretme katkısı var, istihdama katkısı var. Bunları rakamlarla zaten izah etmek mümkün. Aynı zamanda da dünyanın göz bebeği, dünyanın incisi, ortasından deniz geçen, dünyada başka ne şehir var ne ülke var. Deniz geçen, kanal çok var.
evet.
Buradaki tarihi binalar, yalılar, tarihi yarımada orada yaşayan milyonlarca insanımızın can ve mal güvenliği açısından da koruyacak, kollayacak hem güvenlik açısından çok önemli proje, hem stratejik açıdan çok önemli proje, hem de ekonomik açıdan önemli proje.
Fakat hiç gemi geçmeyecek, e, tanker geçmeyecek, askeri gemi geçmeyecek diye bir şey yok değil mi İstanbul Boğazı'nda?
Yani yok, İstanbul Boğazı'nda Montreux Anlaşması'na ters düşecek hiçbir şey yok.
Hiçbir durum yok.
Biz mesela o aynen devam edecek.
O aynen devam ediyor. Bu alternatif.
O bir anlaşma yapılmış bin dokuz yüz otuz altı senesinde.
Hı hı.
O zamandan bu zamana işte belli zamanlarda belli konular güncellenebiliyor. Yani orada zaten sözleşmede ifade edilmiş.
Hı hı.
Ya burada konu ha.
Fakat Montreux Anlaşması kapsamında değil Kanal İstanbul.
Değil, biz burada bir şöyle düşünün. Biz bir alternatif.
Bu çok büyük bir bağımsızlık adımı da aynı zamanda.
Ya ben egemenlik açısından baktığım zaman açık net olarak söylüyorum. Şimdi bütün kimliklerimi bıraktım. Siyasi kimliğimi bıraktım. Hocalığımı bıraktım. seksen dört milyondan bir kişi sade vatandaş. Ya boğazımda bu kadar gemi geçiyor. Bu kadar risk oluşturuyor. Ben burada bu riske karşılık bunun hiçbir karşılığını alamıyorum. Yani bir de işte bir üç dört gün önce iki balıkçı teknesinde, ekmek teknesi, balıkçı teknesindeki iki vatandaşımızı kaybettik. Geldi koskocaman yük gemisi tekneye çarptı. Üç kişiden iki kişi maalesef hayatını kaybetti. E geçmişte olan kazalara bakalım. Yarın öbür gün bunları kimse sizden bu kanaldan sesleniyorum. Muhalif olan kişilerden bir kişi bana şu anda bir cevap verebilir mi lütfen? Bu Boğaz'da hiçbir kaza riski yoktur. Hiçbir kimsenin burnu kanamaz. Hiçbir kimseye bir şey olmaz diyebilir mi? Diyebilirlerse bilimsel olarak.
Dünyanın en sert karayollarından biri olduğu söyleniyor. Dün yayınlarda dünyanın en zorlu deniz yollarından biri olduğu söyleniyor.
Efendim? Evet, onları açıklayacağım şimdi hangi konu. Şimdi bir kere o kadar zorlu bir şey ki şurada bakın hemen gösterebilirse Yeniköy'de seksen derecelik bir dönüş var. Yani bu üç yüz dört yüz metrelik şöyle bir gemi, şöyle şu boyuttaki bir gemi buradaki bu manevrayı yapacak.
Orada nasıl bir manevra yapıyor?
Bu manevrayı yaparken de ya burada acayip bir akıntı var. Üst akıntı var, alt akıntı var, rüzgarı var ve burada netice itibariyle hem geometrik olarak hem de akıntıların vermiş olduğu etki açısından oldukça zor. Dolayısıyla zaten burada birçok kazayı bizim kılavuz kaptanlar önlüyor. Hı hı. Ama önleyemedikleri de oluyor. Çünkü kılavuz kaptan kullanma mecburiyeti de yok. Hı hı. Hele belli boyutun altındaki belli boyutun altındaki gemiler yani hiç kullanmadıklarını Karayolları şey Emniyet Genel Müdürlüğü'nden görüyoruz.
Ekrana doğru tutabilirseniz sizin kameranız.
İşte bakın bir Kandilli'de mesela ben bir şu Kandilli'deki şu dönüşe bakıyorum.
Bir viraj daha Kandilli'de.
Bir büyük bir geminin buradaki hareketi daha hiç Kanal İstanbul falan yok. AK Parti iktidarı da yok. Burada B B C'nin bir videosu var. Burada bizi izleyen vatandaşlarımız seyretsinler. Oradaki geçişin zorluğunu gösteriyor. Mehmet Ali Birand yaşıyor.
Orada bir röportajları var. Vatandaş açıklıyor. Nefesimiz kesiliyor diyor. Ne AK Parti iktidarı var, ne Kanal İstanbul var ve o günkü trafikte de bugünkü trafik yok yani.
Şu viraj otomobille bile çok zor alınabilen,
Otomobilde de burada biz bunlara dönüş yarıçapı diyoruz. Dönerken belli bir hızla bunu savuruyor o dönüş yarıçapı. Burada da aynı fizik kuralları geçerli. Bir de altta akıntılar var, oradan oluşanlar var. Yani bunun dengede kalması mümkün değil. Zaten bazı olumsuz hava şartlarında e, duruş tamamen Boğaz e, transit trafiğe kapatılıyor.
kapatılıyor.
Dolayısıyla transit trafiğe kapatıldığı zaman da şu anda bile normal halde on dört saatlik bir bekleme günlerle ifade ediliyor. Yani demek ki bu tehlikeli geçişleri gösterdikten sonra şurada bir de bir şey daha gösterelim. Yani sonuç itibariyle bakın normal zamanda denizi çok az kullanıyoruz. İstanbul'da sekiz milyon toplu ulaşım yolculuğun normal zamanda yüzde üçü deniz. Hı hı. beş yüz binlik yolculukta şu hatlara bakın bak. Burada ne kadar iskele var, ne kadar hat var. beş yüz bin. Ben buradan Sayın Ekrem İmamoğlu Bey'e sesleniyorum. Diyorum ki İstanbul'un kısa vadede en önemli trafik probleminin çözülmesindeki en önemli şey denizin payının artırılması. Bir, bu önerimiz kale alındı zaten bir müddet. Geçen sene Ağustos'a kadar ücretsiz yapıldı. Rakamlar ikiye üçe katladı. E şimdi demek ki böyle bir politika izlerseniz bu beş yüz bin bire çıkar, bir buçuğa çıkar. E peki bire, bir buçuğa çıktığı zaman ne olacak o zaman? Buradan geçen gemiler var mı? Kuzey, güney, güney, kuzey.
Evet.
E yandan gelenler var. E buradan mesela bakın şurada hemen çok güzel bir izah ettiğim bana özgü bir şey var burada. Şuradaki bu gemiler hem kuzey güney hem güney kuzey hareket ediyor. Yolcu gemileri de burada turizm gemileri de hareket ediyor. Yanlarda iskeleler var.
Feribotlar da var.
En iyi şartlarda on altı kesişme noktası var. E buradan bir de alttaki zorluklar, kıvrımlar var.
Akıntılar var.
Kaza riski işte Sayın Cumhurbaşkanımız da dün açılışta söyledi. Boğaz kanalda, yani benim bu anlatmalarımda kanalda risk olmayacak mı? Her yerde risk var. Biz şu anda burada oturuyoruz. Risk var mı? Var. Biz daha önce hayırlı olsun yeni stüdyonuz, yeni binanız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Geçmişteki binanızın deprem dayanıklılığı mesela diyelim kaç bilmiyoruz ama buranın en büyük depreme göre depreme karşı çok çok güvenli olduğu belli, değil mi? Demek ki burada yeni de de var bir risk ama buradakinin çok çok altında. Yani burada bir birimse öbür tarafta Boğaz'da on yedi kat. Yani bunlar da istatistik bilimiyle rahatlıkla hesaplanacak şeyler. Yani niye bu sayıları alırsak, kazaları alırsak, geçişleri alırsak bunu modelleyip zaten bunu bakanlık yapmış. En az bunun en az on yedi kat daha güvenli olduğunu söylüyor.
Güvenli. Ve İstanbul'u rahatlatacak her anlamda.
Gelelim, gelelim işte. Yani şimdi burada Merve Hanım, burada şu Boğaz'dan geçenleri yine Cumhurbaşkanımız açıkladı. Kapasite yirmi beş bin.
Bir yılda. E şimdi şu anda mesela yani pandemi de biraz düşmüş ama yani otuz sekiz bin gemilerin boyutları artıyor.
Fakat ne kadar geçiyor? kırk üç.
Yük azalmıyor. Yani kırk bin alsa yani iki katı bak iki bin otuzda altmış beş bine çıkıyor. Burada görülüyor. E bu kapasiteyi açtığı an ne olacak?
Nasıl karşı?
Haydi kaza riskini sıfır ettik. Hı hı. Rabbim korudu bizi. Peki burada beklemeler olacak mı? Olacak. Bugün bile on dört saat günlük bir bekleme olabiliyor hava şartlarına göre. Beklemenin bir günde gemideki maliyetini bunun ilgili sektör söylüyor. yüz bin dolar.
Evet.
Yükün miktarıyla ilgili bir orantısı var yüzde bir iki arasında. E dolayısıyla burada hem bekleyecek, beklemesiyle hem kendi ticareti açısından kaybı var. Hem havaya emisyon veriyor. Bunun muazzam bir olumsuzluğu var. Tarihi yarımada bile, tarihi yarımadadaki binalar üzerinde bile e hem suyu kirletiyor. İşte müsilajdan sonra en önemli kirleticilerden biri gemilerden verilen kirliliğin olduğu da görüldü, söylendi. Cumhurbaşkanımız da dün ifade etti. Hava, havayı kirletiyorsun, denizi kirletiyorsun, kendin kaybediyorsun beklemeyi. E, peki diğer taraftan bir bakıyoruz. on yedi, geçen seneki on yedi trilyon dolarlık bir ticaret var.
Evet.
Deniz ticareti. Yani dünyadaki ticaretin yüzde doksanı denizden. E bunun yüzde doksanı denizden. Bizim bulunduğumuz Karadeniz'e e, kıyıdaş olan ülkelerden biriyiz. Karadeniz Akdeniz arasında köprüyüz. En az bir yüzde yirmi beşlik beş yüz altı yüz milyar dolarlık bir ticaret hacminin sahip olduğu deniz açısından bir yerdeyiz. E biz burada
Üstelik şu an Karadeniz'de doğalgaz kuyuları keşfedildi.
ya yani bir taraftan da ne yapıyor? Petrol pet, canlanıyor.
Ticaret daha da canlanacak o bölgede dolayısıyla.
Limanlara akan petrol artıyor ve bunun artması ne demek? Bak iki tehlike daha var. Bu petrol artıyor ya. Demek ki boğazdan geçecek tehlikeli madde miktarı artmış oluyor. Zaten bunun artışını görüyoruz. Rakamlar var burada. Sorarsanız söylerim. Bir de ne oluyor? Bu petrol nereden nereye gidiyor? Kuzeyden güneye, Karadeniz'e. Kuzeyde bir de akıntı, dip, üstte akıntı var ya. Yani kuzey-güney arasındaki geçiş daha tehlikeli. Kim için daha tehlikeli?
Orada yaşayanlar için.
Petrol ürünleri için. Yok yok, petrol ürünleri için, yaşayanlar için. Yani bir kaza olduğu zaman büyük bir ihtimalle yanıcı, parlayıcı bir şey olacak. Etrafındaki şey, etki alanı çok fazla.
Evet.
İşte yine ben bir mesela televizyon programlarındayken veya dışarıda sektörden atıyor bir şey. Böyle bir gemi diyor, şu kadar tonluk gemi patlarsa etrafında şu kadar kilometrede hiçbir canlı kalmaz diyor. Yani belli bir alanda deprem kadar tehlikeli. Şimdi deprem yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz.
Evet.
O depremin tabii olacağı yere göre bir etkisi var ama daha büyük alan. Burada da denizdeki bir patlamada da bir etki alanı var. Yine o etki alanda milyonlarca vatandaşımız var.
Ve onun haricinde çok sayıda göz bebeğimiz, tarihi binalarımız var ve onun haricinde de göz bebeğimiz denizdeki kirlilik var.
Arkadaşlar bir e, hazırladığımız grafik vardı. Onu getirebilir miyiz? Son olarak Mustafa Bey'e onu da değerlendirmesini isteyeceğim. Şimdi Mustafa Bey, şimdi bu projenin tehlikesi vesilesiyle işte biyolojik olarak, işte coğrafi olarak işte bir takım argümanlar üretiliyor. Bunları da uzmanları e, bu argümanları çürütüyorlar. Şimdi tabii ki de Kanal İstanbul bambaşka bir proje ama bu projelere de karşı çıkılmıştı. Yani e,
Evet, isterseniz yanlarına geçebiliriz yani. Siz nasıl isterseniz.
e, uygun mu arkadaşlar? Yayın açısından?
Nasıl istersen.
Tamam, buyurun. Mustafa Bey şöyle mesela şimdi Avra, Avrasya Tüneli'ne ne açıdan itiraz edilebilir mühendislik anlamında ya da İzmir Otoyolu'na, otobana, Çanakkale Balıkesir otoyoluna.
Şimdi bir sıraya koyacak olursak, en sıraya koysak ne güzel yapmışsınız mesela hemen Kanal İstanbul zaten İstanbul Havalimanı'nın da yanında.
Kısaca ben
Ya ben bu tartışmaları da çok iyi biliyorum. Buradaki temel atmada, açılıştakilerde de vardım. Nasip oldu. Çok önemli bir havalimanının hem açılışında hem temel atmada varız. Bu bunun yanında mesela havalimanı yapıldığı zaman şunu hatırlayabilirsiniz. Burası da nasıl olur havalimanı? Yeri yanlış, rüzgar var, çöküntü var.
oldu.
O arazi nasıl düzelecek? Uçaklar inip kalkamaz. E şimdi Allah nazardan saklasın.
Şimdi çok teşekkür ederim.
İniyor, kalkıyor.
Ben de bunu bağlayarak hem de siz de buradayken e, bir yani üçüncü havalimanından bir konuya gelmek istiyorum. Haberimizi de izleyeceğiz. Bu arada Profesör Doktor Sayın Mustafa Ilıcalı çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ağzınıza sağlık hocam.
Yani devam ediyor muyuz şimdi?
Biz şimdi haberimizi izleyeceğiz. Size teşekkür edeceğiz.
Ben o zaman bir iki nokta daha söyleyeyim mi? O İstanbul Havalimanı için aynı şeyler konuşuldu.
Hı hı.
Yavuz Sultan Selim için, hele Marmara için deprem olacak, deprem olacak bir algı oluşturuldu. Halbuki dokuz büyüklüğündeki depreme göre yapılmış. Bir son on sekiz yıl içerisinde e, yaklaşık Türk parası bir trilyonluk ulaşım yatırımı yapılmış. Bir yıllık kazancı yirmi yedi milyar dolar mertebesinde zamandan, e, akaryakıttan, yedek parçadan, hava kirliliğinden ve burada yine İzmir Otoyolu için.
Evet.
Dolayısıyla bu projelerin hepsi sonuçta büyük bir avantaj sağlamış.
Tamamına itiraz edilmişti. Bugün de
Bu projede sadece ulaşım değil, üretim falan var.
siyasi olarak bakmamak, buna yatırım olarak bakmak gerekiyor.
Yani netice itibariyle size demin rakamı söylemedim. iki bin on dokuz yılındaki on dokuz trilyonluk deniz ticaretinin yüzde dördü olan yedi yüz altmış beş milyar dolarlık bir ticaret bizim bu şeyde.
Evet. Evet. Biz, bizim hakimiyetimizde.
Bu bizim coğrafyada.
Hocam,
O açıdan çok yararlı bir proje.
çok teşekkür ediyoruz.
Eleştirileri olanları muhakkak bildirmelerini istirham ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Siz bilimsel olarak o argümanları çürütmeye hazırsınız zaten kendi alanınızda.
Başta bu tabii çok. Sadece ben değil, çalışanlar ki herkes kendi alanında. Sayın Cumhurbaşkanımız, emeği geçen herkese de teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Sayın Mustafa Ilıcalı'ya çok teşekkür ediyoruz.